Hocam, spiral taktırmak caiz midir? Bir kadının haberi olmadan kocası bir daha hamile kalmaması için organını bağlatmış, vebal var mıdır her iki tarafa da?
Birinci meselede e, bu spiral kadının hamile kalmasına mani olan, e, metal olan bir parça. E, ferce konuluyor. E, gelen meninin ölmesine, dolayısıyla gebelik oluşmaması veyahut da eğer e, gebelik oluşmuşsa da e, rahim e, ağzını e, kapatarak içeride gebeliği koruma sadedine girmeyip de e, rahimin kapanmasına mani olup ve adet kanamasıyla e, içeride oluşan embriyonun dışarı atılmasına yarayan bir tıbbi bir müdahale. E, bu şu problemi var. Onun oraya yerleştirilmesi e, bir tabip tarafından olması gerekiyor. Yani kadın çünkü onu kendi kendine koyamaz. E, peki bir tabibin e, bu gibi yani gebe kalmaması o kişi için bir zaruret midir, bir tedavi midir de bir tabibin o bölgeye bakması caiz olsun? Velev ki o tabibin kadın olsa bile. Korunmanın başka alternatifleri vardır, başka yolları vardır. E, bu yollar olduğundan dolayı bu kişi için spiral taktırmak caizdir demeyiz. Ancak kocası e, bunun nasıl takılacağını biliyordur veya tabiptir bizatihi. E, o kendisi bunu takıp da kadın içinde tıbbi bir problem olmaz ise o zaman bir sıkıntı olmaz. Ama tıbbi problemin olduğunu duyuyoruz. Bize gelen telefonlarda işte dış gebeliğe sebebiyet verdiğini de duyuyoruz. Bu gibi sıkıntılar olacağından dolayı takılmamasını tavsiye ediyoruz. Ama tavsiye ediyoruz derken kocası tarafından olursa, zaten bir doktor tarafından takılmasını ise kesinlikle caiz olmadığını söylüyoruz. Çünkü alternatif olan bir şeydir. Korunmanın başka yöntemleri vardır. Onun haricinde ikinci soruda ise koca e, hanımının izni olmadan kendi erkekliliğini bitirmesi, e, velev ki hanımının izni olsa dahi bunu yapması caiz değildir. Hanımının izniyle alakalı olan bir mevzu değildir. Bir erkek kendi erkek yani kendisini kısırlaştırmaya gerek erkek olsun gerek kadın olsun böyle bir şey yapmaya fıkhen izin verilemez.
Fıtrata aykırı.
O yüzden burada e, vebal yani hanımımı aldattım, hanımıma söylemedim manasında değil, yapmaması gereken haram olan bir şey kendisi yapmıştır. Tövbe istiğfar etmesi lazımdır. E, günahına pişman olması gerekir. Yani bir vebal için.